Enerjide de ciddi bir pahalılaşma, ciddi bir fiyat artışı söz konusu oldu. Brent petrolün fiyatı hatırlayınız, geçen sene Amerika'da veya dünyada 52 dolar iken bugün varilin fiyatı 84 dolara çıktı. Doğalgazda %121 civarında bir artış söz konusu. Kömürde dahi %100 civarında bir artış var bütün dünyada. Hem ham madde fiyatları hem ara malı fiyatlarının demin bahsettiğim bu mülahazalarla artışı sonrası bütün dünyada ciddi bir maliyet enflasyonu söz konusu oldu. Bir de pandemi sonrası bu sene başında biraz toparlamayla beraber talep de hafif canlandı. Talepteki canlanma da etkilenince gıda konusunda ve dünyanın tamamında ciddi bir enflasyon oldu ve bu enflasyon da özellikle gıda enflasyonu bunun içerisinde belirleyici noktaya geldi ki biz kendi ülkemizde de bunu yoğunlukla yaşıyoruz. Bu genel bir toparlama. Bizim ülkeye gelince Ziraat Bankası'nın zaten kuruluş amacı tarımsal kesimi finanse etmek. Aslında tarım ekosisteminin finansman tarafında yer alan bir bankayız. Türkiye'de bizim dışımızda diğer oyuncular, diğer bankalar da tarımsal kesimi finanse ediyorlar ve biz banka olarak da bundan ciddi bir memnuniyet duyuyoruz. Bugün itibariyle Ziraat Bankası 716 bin çiftçimize, üreticimize kredi kullandırmış durumda. 101 milyar TL kredi kullandırmışız. Bu kredilere bakıldığında bu kredilerin %82'si Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca faizi sübvanse edilen kredilerden oluşuyor. Yani bir müşteriye yansıyan faizin ortalama %70'i Hazine Maliye Bakanlığı tarafından ödeniyor. Bu hakikaten çok ciddi bir sübvansiyon, çok ciddi bir destek. Peki bu sene pandemiye rağmen bu kredilerin geri dönüşünde bir sıkıntı var mı? Bizim banka özelinde baktığımızda toplam kredilerin %99'u tahsil olmuş durumda. Sadece %1 bir defekt söz konusu, bir ödenmeme söz konusu. %1 tüm zamanlara ya geçmişe gittiğinizde de zaten ortalama bu seviyede. Hatta sektördeki ticari kredilerdeki geri dönmeme oranı %4.1, bireyselde %2.2, totalde Türk bankacılık sektöründe %3.6 olduğu dikkate alındığında tarımdaki bir durum hakikaten çok mütevazi kalır. Öte yandan biz zaten çiftçilerimizin bu anlamda talebi olduğunda zaten kullandırılmış kredilerin yaklaşık 7 milyarlık kısmını biz kendi ödeme koşulları ve ödeme kabiliyetleri çerçevesinde yapılandırmış ve yeniden vadelendirmiş durumdayız. Ziraat Bankası Tarımsal kesimi finanse etme misyonundan hiçbir zaman geri adım atmadı. Bundan sonra da atmayacak. Bizim için en önemli kalemlerden biri olmaya da devam edecek.
Türkiye'de esnaflara, sanatkarlara, küçük işletmelere en büyük finansman desteğini sağlayan finans kuruluşuyuz. Ve burada da devletimizin bir takım faiz sübvansiyonları söz konusu. Halk Bankası olarak esnaflara kullandırmış olduğumuz krediler genellikle esnaf kefalet kooperatifleri üzerinden olur. Yani esnaf kefalet kooperatifleri kefil olurlar. Biz o kefalete dayalı olarak esnaflara finansman sağlıyoruz. Bir kısım da doğrudan kefalet ihtiyacı duymaksızın kendimizin kullandırmış olduğu krediler de var. Özellikle pandemi döneminde 1,2 milyon esnafımıza 61 milyar Türk lirası kredi kullandık. Yani 1,5 yılı aşkın süredir kullandırmış olduğumuz kredi tutarı 61 milyar oldu. Biraz daha tarihi geriye aldığımız zaman, aslında baktığımız zaman 2002'den bu yana da 186 milyarlık, cari fiyatlarla 186 milyarlık bir finansman sağladığımız gözüküyor. Bunun da %64'ünü son 4 yılda gerçekleştirdik.